Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir bilgi videosuna daha hoş geldiniz. Bugünkü videomuzun konusu A T V motorlarda kask zorunlu mu? Biliyorsunuz ruhsatta motosiklet geçenlerde motosiklet geçtiği için zorunlu. Şimdi şu şekilde başlamak istiyorum. Öncelikle A T V motorlar iki türe ayrılıyor. Bir tanesi on-road, diğeri ise off-road. Off-road modeli plaka çıkmayan, çıkarılmayan, trafiğe girmeyen, dağda, köyde, bayırda, arazide kullanacağınız bir motor. Ama benim sizlere tavsiyem kesinlikle ve kesinlikle off-road'da geçse, trafiğe de çıkmasanız, e, herhangi bir caddede, işlek bir yolda kullanmayacak olsanız bile kesinlikle ve kesinlikle kask kullanın arkadaşlar. Bu sadece cezası olduğu için kullanmayın. Bu sizin sağlığınız, güvenliğiniz açısından da çok çok önem arz ediyor. Diğer türü ise birini off-road demiştik, diğerini ise on-road. On-road'da ise yani plakalı trafiğe çıkan, plaka çıkarılabilen, trafikte kullanabileceğiniz A T V motor türüdür. Yalnız iki türü vardır bunun da, yani plakalı modelin. Biri motosiklettir. Ruhsatta motosiklet geçer. Diğeri ise T üç traktör olarak geçer. Motosikletler zaten şu ana kadar ruhsatta motosiklet geçtikleri için zorunluydu. Traktör geçenler ise traktörlerde ne uygulanıyorsa bunlarda da o uygulanıyor diye, yani tarımda kullanılan büyük traktörlerde kask diye bir şey mi var? Kask zorunluluğu olmadığı için e, traktör ruhsatlı A T V motorlarda da kask zorunlu değil diye düşünüyorduk. O şekilde kullanıyorduk. Şu ana kadar o şekilde sizlere e, söylemiştik ve aynı zamanda birçok ilanda kask zorunluluğu yok diye yazdılar ama ne zamana kadar? yirmi üç Ekim iki bin yirmi üç tarihine kadar. Arkadaşlar bu tarihten sonra artık kask zorunlu oldu. Çünkü kapalı bir kabin içerisinde muhafaza edilmediğiniz için kask takmanız zorunlu. Motorunuz ister motosiklet geçsin, ister traktör geçsin, bu zorunlu. Büyük tarımda yine kullanılan, e, traktörlerde bilirsiniz U demiri zorunludur. Bu bazı A T V motorlarda da istenilir ama şu şekilde örnek veriyorum, siz hem U demiri yok hem de aynı zamanda kaskınız yok. Böyle kesinlikle ceza yersiniz. Ama En azından U demiriniz varsa ve, e, kaskınız yoksa bu yine de trafik, e, polis memurunun inisiyatifine kalmış bir şey. Siz kesinlikle ve kesinlikle kaskınızı arkadaşlar kısa mesafe demeyin. Hani şuradan şuraya gideceğim bir şey olmaz demeyin. Veyahut da, e, sadece dediğim gibi bunun cezası olduğu için takma gereksinimi duymayın. Aynı zamanda iki bin yirmi dört yılı itibariyle, e, kask kullanmamanın cezası altı yüz doksan bir T L. Bugün, e, belki cezası çok yüksek bir şey değildir ama bu Allah korusun kaskınızı kullanmadığınız zaman oluşabilecek bir kazada direkt olarak kafanıza alacağınız darbeye karşın çok önemli. Kafaya alacağınız darbede biliyorsunuz bu kazanın ölümcül riski yüksek veya ağır yaralanmalarla sonuç alabilir. Onun için arkadaşlar siz cezası olduğu için değil, A T V motorunuz motosiklet de olsa traktör de olsa siz sağlığınız için, siz güvenliğiniz için sadece kask olarak düşünmeyelim bunu. Ee, dizlik korumanız olur, eldiveniniz olur, pantolon, montunuz, her şeyinizi kullanmak zorundasınız. Yani dört teker bir A T V olarak düşünmeyin. Allah korusun yan yatma, e, geriye takla atma sonucunda Allah korusun altında kaldığınız zaman ciddi yaralanmalar ve Allah korusun ölümle sonuçlanabilen kazalar olabilir. U demirini istemelerin sebebi ise işte takla attığınız zaman motorunuz yan yattığı zaman siz, e, altında kalıp, e, ciddi yaralanmanız olmaması için, ölümle kazalanmaması için bir nevi, e, sürücüsü için şart koşulmuş bir şey. Dikkat edin, birçok, e, traktör kazasında, büyük tarımda kullanılan traktör kazalarında kazalar ölümle sonuçlanır. Genelinde üzerinde şapka diye tabir ettiğimiz veya kabin üzerinde olmadığı için, işte, e, U demiri üzerinde olmadığı için kazalar ölümle sonuçlanıyor. Benim, e, yakın çevremde de bir komşumun da başına geldi. Motoru çok, e, nasıl söylesem ki size, kısa bir dere, yani yolla derenin arasında çok kısa bir mesafe var. Motor hemen, e, yan yatıp, yani hatta ters takla attığı için, e, sürücüsü altında kaldığı için orada, e, ölümle sonuçlandı. Buradan bir kez daha Allah rahmet eylesin diyorum komşum için. Çok sevdiğim bir abimdi. Onun için bu, e, A T V motor demeyelim arkadaşlar. Traktör, motosiklet demeyelim. Offroad olarak kullanıyorsanız, trafiğe çıkmıyorsanız bile siz kaskınızı kesinlikle kullanın.
Arkadaşlar benim bu videodan söyleyecek olduklarım bu kadar. Sizleri daha fazla uzun tutmak istemiyorum videoda. Kısa bir video oldu ama e, bu konuda sizleri bilgilendirmek istedim. Artık e, kask takmamız zorunlu. Takmazsanız altı yüz doksan bir T L cezası var. Plakalı olsun, plakasız olsun, arazide olsun, şehirde olsun, trafikte olsun kaskınızı kesinlikle kısa mesafe, uzun mesafe demeyin. Aynı zamanda evet sıcaklanıyoruz ama e, canımızdan önemli değil. Onun için e, kaskınızı kesinlikle kullanın. Umarım faydalı bir içerik olmuştur. Bir başka bölümde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.